Afşin sen yukarıya çık da. Cenaze aracından sağlam bir tane. Az daha. Dur ben geride kal. Tamam gel. Hadi. Afşin sen dışarıya gel.
Kapıya bas, kapıya Erdal. Kapıya bas.
Hadi. Kaldır. Hop. Az daha. Kemer takılı mı ona? Bir dakika dur.
Bir yerde.
Şurada ne var?
Ayak bir yere mi takıldı?
Şu, şu aşağı.
Ayak bir yere mi takıldı? Ayağı bir çek bakayım Afşin az. İçeri gir az.
Yok sağlam ona.
Ben içeri, Sol ayağı, sol ayağı bir çek oradan, tam bir
Ben içeri gireyim dur.
İçeri girme.
boşluğa çıkar.
Bana, bana bak.
Şurada şurada bir şey takıldı.
İki kişi buradan tutun.
Dur abi. Şurada bir şey takıldı.
Tutun ben kolları, kollarından tut, kafayı bırak. Kaldır yukarıya doğru bir kaldır.
Tam geldi boşta ya.
Çek tamam. Kaldır. Çevir çevir çevir. Hadi bakayım hop. Hoppa. Şimdi şöyle bir çevirelim. Orada telin üstünde koyamayız. Tutun abi, bırakmayın kolları.
Kal şu koltuğun altına gir.
Çevir ayaklarını çevir şöyle.
Aldır abi. Böyle çevir.
Ha, şu oradan az bir yardım eder misiniz? Şu şeyi
Resim istersen.
Ha tamam, tamam, tamam. E zaten benim sana e, akşam zaten benim yoldan. Yok ya dersin. Önce Duygu'dan yana onaylı dersin. Ee,
Benim
Abi.